Merhaba değerli izleyenler. Ben bugün özellikle Türkmenistan vatandaşları için, Türkmenistan'daki kardeşlerimiz için ve burada yaşayan Türkmenistan vatandaşları için video çekmek istiyorum. Sebebi ülkemizde birçok Türkmenistan vatandaşı yaşıyor çalışma izniyle ve ikamet izniyle. Zorluklarla karşılaşıyorlar, sorunları oluyor, soruları oluyor. Bunların genel bir üzerinde durmak istiyoruz. Neler seçeneklerin neler olduğunun üzerinde durmak istiyoruz. Şimdi değerli izleyenler, özellikle Türkmenistan vatandaşları. Şimdi Türkmenistan'ın normalde gelmesi için turistik vizeyle gelse bile turistik ikamet şu an vermiyorlar. Yani turistik ikametle ilk defa gelme, turistik vizeyle gelme bir seçenek değil. Alternatifi ne yapılabilir bu peki? Türkiye'ye yeniden gelmek istiyorsanız, yeni baştan başlamak istiyorsanız, ilk defa başvuracaksanız. Birincisi Türkçe dil kursuna başvurabilirsiniz. Birinci yol. Dil kursu davetiyesi veriyoruz. Türkçe öğreneceğim diye geliyorsunuz. Dil vizesi alırsanız, dil vizesinin çıkması, bu dürüstçe söylüyoruz, garanti değil. Ama eğer dil vizesi alırsanız, Türkçe dil kursu vizesi, burada dil kursu ikamet alabilirsiniz. Bu birinci yoldur. İkinci yol, burada bir ev hizmetleri olur ya da herhangi bir şirkette bir beyaz yakalı işi olur. İşinize göre eğitim olur, mühendislik olur, işte mimarlık olur, IT alanında olur, bilgisayar alanında olur. İş davetiyesi alacaksınız, çalışma vizesine başvuracaksınız. Referans koduyla orada işvereniniz Türkiye'de çalışma vizesine başvurup onay alırsa size çalışma vizesi veriyorlar. Siz o vizeyle geliyorsunuz. Ne oluyor? Çalışma izniniz oluyor. Hem de ailenizi çalışma izniniz olduğundan getirebiliyorsunuz. Aile ikamet alabiliyor aileniz. Bu da bir yol, bu ikinci yol. Üçüncü yol, şimdi bu çok pahalı. Bunu bahsediyoruz ama yani müşteriler bunu tabii ki elbette pahalı buluyor. Eğer bir yabancı Türkiye'de 200 bin dolarlık bir ev alırsa taşınmaz oturum izni alabiliyor. Hisseli alırsa %50-50. Eşi ve kendisi mesela taşınmaz ikamet alıyor. Çocuklar da turistik ikamet alabiliyor. 18 yaş altı çocuklar. Bu seçenek var. Şimdi Türkmenistan'da buraya gelip çalışma izni varken, ikamet izni varken burada Türk vatandaşı ile evlenen kişiler de aile ikamet izni alabiliyor. Birçok evlilikte yapılıyor zaten. Biz bu konuda da destek veriyoruz. Aile ikamet alabilir. Bu bir seçenektir. 5 sene çalışma izninde kalınca vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. 3 sene evli kaldığınızda da yine vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Böyle durumlar var, böyle planlar var. 8 sene herhangi bir ikamet izniyle kesintisiz kalırsanız süresiz ikamet iznine başvurabiliyorsunuz. Pasaport yenilemeleriyle ilgili de değerli izleyenler, şimdi Türkiye'de konsolosluk, Türkmenistan konsolosluğu pasaportları uzatmıyor. O yüzden ancak kendi ülkenize dönüp pasaportu uzatabilirsiniz. Yoksa burada bir uzatma işlemi bizim şu an bildiğimiz kadarıyla da yapılmıyor. Daha fazla video için, içerik için bu kanalı takip edebilirsiniz. Ben burada herkese hukukla ilgili bilgiler vermeyi sürdüreceğim. Çok teşekkürler.